Evet, geldi. Evet. Bir tane daha geldi. Tam adamın camının önüne düştü lan. Evet arkadaşlar. Balkonuna düştü lan, adamın balkonuna düştü. Adamın balkonuna düştü. Karşıdaki evin balkonuna bak.
Uzaklaşın camdan, uzaklaşın.
Var mı?
Bak cama nasıl gittiyse camdan içeri de girer.
Adamın balkonuna düştü abi.
He? He, o yüzden diyorum uzak durun.
Ortalık kan revan.